AK Parti'den gidelim. Seçim sürecine gidiyoruz. Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan'ın görüşmesini de birazdan soracağım ama 3 dönem kuralını esnetecek misiniz diye sorayım önce.
Şimdi şöyle, yani bu üç dönem kuralı AK Parti'nin kendi içerisinde doğal yenilenmesini sağlayacak kurallardan birisidir. Ve şunu söyleyeyim, şu anda 11 milyon 250 bin, 240 bin üyesi olan bir siyasi partiden bahsediyoruz. AK Parti'ye oy veren, bir kere oy verenlerin oranının yaklaşık %65 olduğu bir siyasi partiden bahsediyoruz. Ve AK Parti bunun için her dönemde, diyelim ki işte genel kurul öncesinde, işte seçim sırasında çok doğal olarak bir takım yenilenmeleri yapıyor. Çok sayıda genç arkadaşımız, yeni arkadaşımız bu süreçlerde partinin çalışma sistemi içerisinde dahil oluyor. Ve partinin dinamizmini sağlayan en temel unsurlardan birisi budur. Ve üç dönem kuralı da bu dinamizmi sağlayacak bir kural olarak ortaya konulmuştur, uygulanmıştır. Zannediyorum bu dönemde de uygulanacaktır.